Fertilizer bug'ı o da.
Selam arkadaşlar. Şu anda base yapımı için lazım olan, ok yapımı için lazım olan woodplank nasıl kasılır? Onun bug'ını anlatacağız. Yanımda Recep var, Emre var, Kutay var. Makrolu mouse kullanıyorsanız makrolu mouse'da çok rahat kasabilirsiniz bu şekilde. İşte şu anda Recep vuruyor. Yerde bakın vurdukça wood plankler artıyor. Genellikle siz tabda tutarsanız bazen kayboluyor bunlar. Bazen kendi kendine tekrar arkadaş kırdığı müddetçe tekrar yenileri geliyor. Ne kadar çok vurursa, ne kadar kalabalık kişi vurursa o kadar çok woodplank geliyor. Evet Recep, seni dinliyoruz.
Arkadaşlar baga sokmak için de öncelikle kutuları birkaç defa baştan sona kırmanız lazım. Zaten ondan sonra aynı anda iki kişi vurduğunda çok kolay baga girebiliyor kutular. Yani kırılıp tekrar çıktıktan sonra. Siz sürekli vuracaksınız, kıracaksınız. Özellikle makrolu mouse veya da makro programı kullanıyorsanız çok rahat edersiniz. Yanınıza bir arkadaşınız sürekli toplayacak. Eğer arkadaşınız hızlı toplamazsa, yerde ağaç birikirse karakteriniz baga düşebiliyor. Yerin altına girebiliyor. Onu da söyleyelim, haberiniz olsun. Yerde çok fazla woodplank birikirse eğer karakter baga düşebiliyor.
Toplamayın. Toplamayın yerdekileri.
Şimdi
Artsın.
yani bu şekilde her şeyi yapabilirsiniz. Base'in altını komple punji sticklerle döşeyebilirsiniz. Base için gereken malzemeyi elde edebilirsiniz. Mesela dün biz iki kişi 15 dakikada 1000 tane topladık.
İşte şu anda olduğu gibi aşağıda sayı oldukça artıyor.
İki kişiydik ve 15 dakikada 1000 tane topladık.
Toplamazsanız tabda kayboluyor. Az önce de anlatmıştım. Bakın tabda tekrar kendi kendine geliyor. Yenileri kırıldıkça tekrar liste geliyor. Siz sürekli toplamaya basın. Seri bir şekilde topluyor zaten. Çok kısa sürede binlerce toplayabilirsiniz.
Aynen. Yani bazen dibine girdiğinizde Şener arkadaşımızın söylediği gibi görünmeyebilir bunlar. Tabi açık tutacaksınız veya da birazcık yerinizi değiştireceksiniz. İlla ki bir yerden yakalarsınız dökülen wood plankleri.
Aynen öyle.
Bu şekilde istediğiniz kadar kasabilirsiniz. Biz mesela en son kastığımızda 2000 küsür kasmıştık.
Bu tarz kutularda
Yarım saat falan sürmüştü.
Fertilizer kamplarının içerisindeki kutularda, karavanların üzerindeki kutularda, bu kutulardan nerede görürseniz görün, baga sokabiliyorsunuz arkadaşlar. Var mı başka söyleyeceğiniz bir şey Recep?
Bu kutular nerede varsa hepsi bug'a giriyor aslında Şener.
Aynen öyle.
Mesela büyük karavanlardaki büyük karavanların üstünde de oluyor
Abi şeylerin.
Evet.
kutular.
Aynen öyle.
Koltuklar vesaire onların aralarında.
Karavanların üstünde oluyor. Mesela büyük şehirlerde dükkanların içinde görebiliyorsunuz bu kutuları. Her yerdekiler bug'a girebiliyor.
Biz bu kutu bug'ını mesela oyun başlangıcından beri kullanıyoruz ve hala düzeltilmedi. Galiba düzeltmeyi de düşünmüyorlar.
Evet.
Çok da işimize geliyor.
Woodplank ilk başta base'inizi yaparken şeyler woodplank istemiyor biliyorsunuz. Woodblock istiyor. Rampa genişleme ve foundation. Onun için sadece 25 tane woodblock kestiğiniz zaman size yeterli oluyor. Gerisini bu kutu bug'ınla bütün base'inizi yapabilirsiniz.
Tabii bunu biz sadece bilmeyen arkadaşlar için anlatıyoruz.
Aynen öyle.
Bilen arkadaşlar artık yani kendileri bilir.
Üzerlerine alınmazsa iyi olur.
Aynen.
<laughs>
Yani abuk subuk yorumlar yazmazsanız seviniriz. Bunu söylüyoruz sadece.
Aynen öyle. Sadece bir paylaşım yapıp bilmeyenlere bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bizden şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.